Değerli izleyicilerimiz, Nöbetçi Editör'den herkese merhaba. TR724 ekranlarındasınız. Bugün 30 Ağustos, 30 Ağustos bayramımız kutlu olsun. Bu ülkeyi, bu toprakları bize vatan olarak bırakmak için hayatlarını verenlere, şehit olanlara, gazilere rahmetle, minnetle, saygıyla bir kez daha anıyoruz. Bugünkü ilk haberlerimiz 30 Ağustos'tan. Kurtuluş Savaşı Komutanı Mustafa Kemal Atatürk anmaya gittiler Anıtkabir'e. Erdoğan da gitti. Erdoğan o klasik işte çelenk, mozoleye çelenk koyma yürüyüşten sonra Misak-ı Milli tepesinde o kulede anıt defteri imzaladı. O yazdıkları gündem oldu. Malum zaten bu resmi törenleri genelde biz pek beceremiyoruz. Herkes gitmiş olmak için gittiği törenler bunlar. O yüzden herkes üzerine düşen görevi oynuyor. Bu resmi bayramları kutlamayı çok fazla beceremiyoruz. O yüzden belediyeler, diğerleri alternatif bayramlar, kutlamalar yapıyorlar. Hele hele AKP ile birlikte özellikle bu milli bayramların geri plana kaldığından dolayı muhalif belediyeler çeşitli törenler düzenliyorlar. Erdoğan Anıtkabir defterini imzaladı. Aziz Atatürk diye başladı. Başta ekonomi, savunma ve diplomasi alanında ülkeyi güçlendirmeye devam ediyoruz dedi çizdiğin hedefler doğrultusunda. Mazlumların umudu olan Türkiye'nin inşasını ne müstevlilerin oyunu ne de eli kanlı terör örgütleri engelleyemeyecek dedi Erdoğan Anıtkabir'deki törende. Kemal Kılıçdaroğlu vardı, Bahçeli vardı, Meral Akşener vardı. Diğer devletin protokolünden kişiler vardı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Hüsnü de vardı. Onu görünce böyle <laughs> ben deliriyorum. Yani bir Anayasa Mahkemesi Başkanı ancak bu kadar itibarsız olur, bu kadar ülkesine ihanet edebilir. Zühtü de oradaydı malum. Protokol hepsinin yerleri var. İşte şu an törenleri görüyorsunuz. Şu an saygı duruşunda ve katılan zevat. Daha sonra defteri imzalamaya geçecekler. Bu resmi tören böyleydi. Dediğim gibi öğleden sonra ve akşamları genelde belediyelerin düzenlediği 30 Ağustos kutlamaları devam edecek. 30 Ağustos'la alakalı şu Varank var, Teknoloji Bakanı Varank'ın bir tweet var, isterseniz ona bir bakalım, arkadaşlardan rica ederim ekrana getirebilirlerse. Abi 15 Temmuz'da hayatını kaybedince kan parası olarak bakan yapılan Varank bir tweet atmış. Diyor ki işte 30 Ağustos 2002, hani göreve geldikleri yıl söylüyor. Silahlı İHA 0, Atak helikopteri 0, Milli Seyir Füzesi 0 0. Kendileri ne yapmış? Silahlı İHA 200 olmuş, Atak helikopteri 73, Amerikan motor, Milli Seyir Füzesi 250'den fazlaymış. Soruyor, hangi Türkiye Zafer Bayramımıza daha güçlü? Hangi Türkiye? Ülkeye <laughs> mülteci cenneti yaptınız. 7-8 milyon mültecinin olduğu Türkiye mi? %100 enflasyon, sizin resmi rakamı 80, gerçek enflasyon %150 olduğu Türkiye mi?
Bütün <laughs> komşularıyla kavgalı olan, dünyada itibarı kalmamış bir ülke mi? Hırsızların baş tacı olduğu, böyle ayakların başların ayak olduğu ülke mi daha güçlü? Siz karar verin. Ama Varank bunları sormuş. Sayılar oynamak kolay. Eğer biz mesele füze meselesi ise İran'ın daha çok füze teknolojisi var. Çok daha gelişmiş füzeleri var. Yunanistan'la uçakları karşılaştırdığımızda çok geri kalıyoruz. Uçak filomuzu bile yenilemiyoruz. İşte tüfek şeyle atmış, tweet atmış. Kendi milli tüfeğimizi yaptık falan. Yani insanın bu tür şeylerle övünen bir ülke olmak çok acı bir şey işte. İHA'yla SİHA'yla açız diyor insanlar, bak yerli SİHA. Geçinemiyoruz diyorlar, bak yerli otomobil geliyor. İnsanlar diyorlar her şey hırsızlık, bütün ihalelerde soygun var, bak yerli milli şu doğalgaz geliyor. Bakalım bu kandırma daha ne kadar devam edecek? 30 Ağustos törenleri böyleydi. Bir kez daha şehitlerimizi analım. Rahmetle, minnetle diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Kılıçdaroğlu törenden sonra birkaç saat sonra tweet attı. Gençlere seslendi. Şu dönemde gençlere seslenmek mi o da malum 40 yaş altı aldı başını gidiyor. Bir de özellikle ilk defa oy kullanacak gençler de bayağı bir sayı bu tabela partilerini önemsediklerini düşünürseniz gençler çok daha yoğun bir nüfus ve genç kuşak mevcut iktidardan da mutlu değil. Çünkü bu baskı ortamı, geçinememe, hiçbir gelecek görememe, üniversiteye girmek bir dert, girsek ne olacak, çıkınca ne olacak? O yüzden herkes gençlere çok yatırım yapıyor. Yaşlıların biraz daha kafaları daha net ama gençler henüz karar vermemiş düşüncesi var. Kılıçdaroğlu'nun tweetlerine bakalım. Kılıçdaroğlu bir aslında vasiyetini <laughs> açıkladı diyelim. Allah gecinden versin. Şöyle diyor: gençler, size yeniden seslenmek istiyorum. Gelecek aylarda her türlü provokasyona maruz kalacağız. Ana muhalefet lideri uyarıyor. Demek ki şu Gülşen hadisesi vesaire, bu malum Sedat Peker'in de kasetlerine karşılık hükümet cenahından da bu gündemi bastırmak için bazı hazırlıkları belki de duyum olarak haber almış olabilir. Provokasyona maruz kalacağız diyor ama kavga etmeyelim. İnançlısı, inançsızı, İmam Hatiplisi, şortlusu, başörtülüsü ne olursanız olun ortak noktamız var. Gençliğiniz çalındı diyor. Bir sonraki tweet oldukça enteresan. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, beraber ekrandan okuyalım. Bu ülkenin size bir gençlik borcu var. Hedefim siyaset hayatımın sonuna giderken. Siyaset hayatımın sonuna giderken hep söylüyoruz, Kemal Kılıçdaroğlu güzel bir jübile yapmak istiyor. 10-12 seçim mi kaybetti Erdoğan'a? Normal hani demokratik bir ülke olsa, CHP gerçekten sosyal demokrat bir parti olsa bu kadar seçim kaybeden bir genel başkanın istifa edip kenara çekilmesi gerekir normal bir şartlarda, ama Türkiye'de malum yani başkanlar delegeleri belirlediği için bu karşılıklı ilişki, sen beni seç, ben seni milletvekili yapayım, delege yapayım. Bütün partiler, sadece CHP özelinde değil, hepsinin bir düzeni var. O yüzden seçim kaybetseniz de siz o kadar da koltuğunuzu kaybetmiyorsunuz. Neyse, Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki hedefim siyaset hayatımın sonuna giderken olabildiğince o borcu telafi etmek. Çalınan gençliği söylüyor. Bunu miraslarımdan biri olmasını istiyorum. Size her gün yaşattıkları nefes darlığını bitiren demokrat amcanız olarak hatırlatmak istiyorum. Daha önce bir kez dede demişti. <laughs> Çok eleştiri almıştı kendi partisinden de. Ya sen kendine dede dersen <laughs> hiç ne yapacaksın ya, kimse bunu ciddiye almaz. Demokrat amcaya dönmüş. Kemal Kılıçdaroğlu, ben son kez bir siyasi bir performans yapacağım. Cumhurbaşkanlığının adayı olacağım. Bu adımı devirip ülkeye demokrasi getiren bir insan olarak hatırlanmak istiyorum diyor Kılıçdaroğlu'nun tweetlerinde, ama altını çizmemiz gereken provokasyonlara hazır olun diyor. Malum hep söylüyoruz, seçim dönemine girildiğinde neler olacak? Çok Sedat Peker'in kasetleri, düşen oylar, şu an anketlere göre seçilememeden dolayı bir şeyler yapılması lazım. 7 Haziran 1 Kasım 2015'te AK Parti çoğunluğu kaybetmişti ve kanla tekrar geri almışlardı. Ülkeyi resmen kan gölüne çevirmişlerdi ve 1 Kasım'daki seçimlerde tekrar çoğunluğu ele almıştı. O yüzden denenmiş, bizzat yapılmış, örneği olmuş olaylar var. O yüzden endişe etmemiz normal. Suriye Savaşı, şehitlerin gelmesi, Yunanistan'da dalaşma, hepsinin ama hepsinin seçimlerle ilgisi var. Hiçbirinin ülke menfaatiyle ilgisi yok değerli izleyiciler. Bakalım Kılıçdaroğlu provokasyonları uyarmış. Bir başka muhalefet liderine gidelim. Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı Nevşehir'deydi. Bir vatandaşla konuşması vardı. Babacan daha önce çok kullandığı bir ifade vardı. Onu vatandaşa da söyledi. Hoş bir video. Onunla devam edelim arkadaşlar.
Anayasayı bir parti kendi başına değiştirecek sayıya ulaşamıyor hiçbir zaman. Olmuyor yani. Yakın siyasi tarihimizde hiç olmamış.
Evet. Aynen.
Anayasa değişikliği illa uzlaşma gerektiriyor.
Evet.
Biz ne yaptık? O uzlaşmayı seçimden önce oluşturduk. Ki seçimden sonra memleket vakit kaybetmesin.
Biraz Tayyip Erdoğan küçük ortayla tuzak yapmaya çalışıyor ama biz o tuzakları yemeyeceğiz.
Ya normalde seçim geçti.
Değil mi?
O dönem bitiyor ya.
İnşallah başkanım.
Müsait bir yerde onları indireceğiz, devam edeceğiz.
Çok sevindim, gurur duydum, onurlandık buraya gelmenizden.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum, çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Evet, tam kes işaretim de geldi. Biraz videoda uzayacaktı. Arkadaşımı kes derken siz de gördünüz. Ali Babacan müsait bir yerde indireceğiz diyor. Hani <laughs> dolmuştan adam mı indiriyorsun derler. Ki inşallah o kadar kolay olur. İnşallah dolmuştan yolcu indirir gibi olur. Ali Babacan o videonun devamında KPSS öğretmenlik sınavını kazanıp ama atanamayan öğretmenlerle alakalı bir anneyi de mülakatları kaldıracağız dedi. Malum mülakatlarla siz sınavlardan ne başarı elde edersiniz dedin. Mülakatlarda istediklerini alıyordu. Ali Babacan, vatan dikkat ettiyseniz bu altılı masa niye bir araya geldiğiyle alakalı da bir açıklama yapıyor. Çünkü altılı masa hep eleştirildi. Ya siz çok farklı şeyler düşünüyorsunuz. Nasıl bir araya geldiniz? Altı benzemez iddiaları var. İşte PKK ile HDP ile ittifak yapacaksınız. Bir sürü propaganda var. Onunla alakalı da söylemler geliştirdiklerini görüyoruz. Ne diyor? Hiçbir parti şu ana kadar Cumhuriyet tarihinde anayasayı değiştirecek kadar bir çoğunluğa sahip olmadı. O yüzden seçim sonrası olacak şeyleri seçim öncesi yapıp vakit kazanıyoruz dedi.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem malum altılı masanın Türkiye en büyük vaadi. Biz tekrar o eski başbakanlık sistemine geri döneceğiz. Güçlü bir parlamento olacak. Cumhurbaşkanı tek kişi, bir adam bu kadar yetkili, etkili olmayacak. Ülkenin kaderine söz sahibi olmayacak diye vaatleri vardı. Onları açıklıyorlar. Değerli izleyicilerimiz, dünden devam bir habere gidiyoruz. Şimdi dün nöbetçi editörde Adem Özarslan uzun ve ayrıntılı olarak açıklamıştı. Nihal Olçok'un artık ben pes ettim, Sedat Peker'e vekalet vereceğim. Hatta daha önce birkaç önce attığı tweetlerde gerekirse Dubai'ye geleyim anlatalım demişti. Nihal Olçok'un derdi ne? Nihal Olçok malum 15 Temmuz'da eski eşini Erol Olçok'u ve oğlu merhum Abdullah Olçok'u kaybetmişti. Özellikle oğlunun suikaste gittiğini ısrarla belirtiyor Nihal Olçok ve dolaylı dolaysız askerler tarafından öldürülmediğini, katledildiğini, suikast ve özellikle keskin nişancılara, sniperlara çok belirtiyor. Çok daha ileri şeyler söylemişti başka katıldığı programda. Dün çok geç saatlerde gece 12'de bir programa katıldı. Gerçek TV'de Ali Tarakçı ve Vidin Özyer'in konuydu. Bakın Nihal Olçok neler söylemiş.
Hayır yok. Balistik yok. Balistikte de yok. Adli tıpta da yok. Balistik raporları yok zaten. Yapmayın ne olur. Yani siz bunları konuşuyorsunuz biliyorsunuz.
Yok hani bu hani yok şu açıdan söylüyorum. Hani Boğaz Köprüsü'nün üstünde keskin nişancı var deniliyordu.
Abdullah
Bu nişancının yani kurşunlarla insanlar öldürüldü diye iddialarda bulundu.
keskin nişancı var efendim. Buna sniper diyorlar. Keskin nişancı diyorlar, var. Ama bunu ne mahkemede konusu edildi ne tutanaklarda var. Ama var. Tanıklar var. Sonra tanıklara konuşulmayın denildi. Gazilere denildi. Ama var.
Neden? Neden?
Çünkü bana anlatılan şey, çünkü Türk ordusunda böyle bir birim, keskin nişancı birimi olmadığı için işte devlet ve ordu çok mağdur olurmuş. Şöyle ya, siz manyak mısınız dedim.
Niye ordu darbe yapan adamlara FETÖ'cü diye zaten o gece linç edilen askerler var orada yani. Ne demek bu?
Evet, yönetmenimiz tam videonun yanına da koydu. Tam orada da böyle bir birim yok derken keskin nişancı timlerinin yarışmasının haberi vardı. Nihal Olçok'a tabii bir bahane söylemişler. Ama Nihal Olçok sadece köprüde değil, o direklerin üzerindeki kişi değil, aynı zamanda siyah transporter gibi panelvan tipli araçlarla da halka ve herkese ateş edildi. Zaten bir videoda hatırlarsanız Harbeli öğrencilerin videosunda da çok bariz bir şekilde var. Öğrenciler çok yavaş yavaş otobüsten inerken, halkın arasına doğru yürürken bir anda etrafa kurşunlar saçılıyor. Hem vatandaşlar hem askeri öğrenciler bir anda ne olduklarını şaşırıp yerlere yatıyorlar, siper alıyorlar.
Vatandaşlar asker ateş etti zannediyor. Askerler, asker öğrenciler kendilerine vatandaşlar arasında ateş edildiğini zannediyor. Tam bir keşmekeşti. O yüzden sniperlar vardı zaten. Nihal Olçok ısrarla söylüyor. Nihal Olçok bu 15 Temmuz söylemini satın almayanlardan, zaten Gelecek Partisi'ne muhalif bir partide siyaset yapıyor. O yüzden özellikle Erol Olçok ailesi tarafından aforoz edilmiş. Olçok soyadını kullanma, sen Nihal Süleymanoğlu'sun diye ciddi tepkiler, protestolara da maruz kalıyor. Birçok kereler dilin ucuna kadar geldi ama hem Türkiye'de yaşıyor olması hem korku ikliminden dolayı bazı şeyleri rahat rahat söylemiyor ama dolaylı olarak anlatabileceği çok şeyi anlattı. Çok büyük ihtimalle bu rejim devrildikten sonra çok daha rahat konuşacak. Kendisi söylemişti. Darbecilikle suçlanan askerler ve biz iki grupta aynı delillerin peşinde, deliller yok. İşte kendisi de söyledi, balistik raporları yok. Çocuğunu kaybetmiş bir anne. Hani balistik raporlar bazıları çok bazı evrakları sosyal medyada dolandırıyorlar. Olsa oğlunu kaybetmiş anne, anne de olur. Kendisi daha sonra hukuk tahsili yapmıştı. Bildiğim kadarıyla avukat oldu. Avukat kimliğiyle de konuşuyor. Çok önemli şeyler anlattı. O tanıkları susturdular diyor. Köprüde keskin nişancılar vardı. Sivil halka ateş ettiler. Kendi benim oğlumu da bu suikaste kurban gitti ve o tanıklar susturuluyor diyor Nihal Olçok. Çok önemli bir ayrıntı daha. Evet, malum af tartışmaları var. Özellikle MHP'nin hazırlayıp AKP'nin sunacağı iddia edilen af tartışmaları. 2017 yılında da 2019 yılında da gündeme gelmişti. Ama bu sefer çok önemli bir yıla giriyoruz. Çünkü seneye seçimler var. Şimdi seçimlerde Cumhur İttifakı kazanma için elinden her şeyi yapacak ama ya kazanamazsa diye mutlaka kendilerinin garantinin altına alacak şeyler geliştiriyorlar. Benim şahsi tahminim bu argümanlardan bir tanesi de af. Oldu ki iktidar değişti. O zamana kadar kendilerinin suçlandığı suçlar var işte. Özellikle zimmet, rüşvet, görevi kötüye kullanma, gasp gibi suçlar. Bunlarla alakalı kendilerini, özellikle kendilerini kurtaracak bir af için çalışmaları başladığına dair çok ciddi emareler var. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek bir soru üzerine cevap verdi. Biz olumlu yaklaşırız dedi. Bir getirsinler bakalım. Devlete karşı işlenmiş suçlarda af olur. Kişilere göre insanların, vatandaşların mağdur olduğu durumlarda devlet affetmesin dendi. Devlete karşı işlenen suçlar işte örgüt kurma, isyan, devletin milli bütünlüğüyle alakalı suçlar var. Daha önce MHP bunların hepsinin af dışında, af kapsamı dışında kalmasını istiyordu. Ama malum seçim dönemindeyiz. Kapsamı geniş bir afta çalışması da olabilir. Daha hep Rahşan affı örnek gösteriliyor. Daha dar kapsamlı bir af hazırlanmıştı. O zamanki Anayasa Mahkemesi bunu genişletmişti ve birçok insan faydalanmıştı. Çok toplumda memnuniyetsizliklere sebebiyet vermişti ama şimdi <laughs> Anayasa Mahkemesi'nin girişi de söylediğim gibi Zühtü gibi, İrfan Fidan gibi tiplerden oluştuğunu düşünürsek, Anayasa Mahkemesi'nin oldukça partizan bir kuruluş olduğunu düşünürsek, o yüzden iktidarın istediği çerçevede affın çıkması mümkün.
MHP'nin eli kanlı adamları malum pandemide koronadan dolayı epey bir katili, hırsızı çıkarmışlardı. Ama özellikle ileride oluşabilecek suçlarla ilgili mesela soruşturma açılmış, dosyası açılmış, bekliyor. Malum iktidar yargı ellerinde oldukları için dosya soruşturma ilerlemiyor ama her an demokrasinin kılıcı gibi üzerlerinde salınanları, kılıçları bu şekilde afla savuşturabilirler. O yüzden ben af tartışmalarını ciddiye alıyorum. Hem seçim yatırımı hem seçim propagandası hem de kendilerini olası ilerideki yargılamalardan kurtarmak için afla ilgili çalışmalar gerçek olabilir. Kulislerde de bununla alakalı ciddi söylemler var. Özellikle kulisleri takip eden gazetecileri dinlediğimiz zaman MHP'nin hazırladığı AKP'nin son uçuşlarını verici bir af çalışmasını söylüyorlar. Bir tane masum insanı bile dışarı çıkartacaksa bu affı desteklemek lazım. O hazırlamış, bu hazırlamış önemli değil. Afla ilgili tartışmaları takip etmeye devam edeceğiz. Şu an gündemde çok popüler olan bir milletvekiline gidelim. Zehra Taşkesenlioğlu. Tabii şimdi bir kişi günah keçisi olarak kabul edip bütün her şeyi onun üzerine boca edip aradan sıyrılanlar, kaçanlar olmuyor mu? Oluyor. Kadın olması, işte başörtülü milletvekili olmasından dolayı epey malzeme veren bir insan Zehra Taşkesenlioğlu. Ama yaptıkları, ailecek yaptıkları, ettikleri de yenilir yutulur gibi değil. Bugün yeni bir iddia ortaya çıktı. Malum Sedat Peker de belirtmişti. Maya Araştırma Danışmanlık diye bir eğitim şirketi kuruyorlar ailecek. <laughs> Burdur İl Milli Eğitim Müdürü olan Nesrin Kakırman Resim Gazete'de, bu Sicil Gazetesi'nde Taşkesenlioğlu soyadını kullanmış ama Nesrin Kakırman olarak biliniyor. Var bir devlet memuru, bu devlet memuru şirket kurmuş. Şimdi göreceksiniz neler yaptıklarını. Belediyelerden ihaleler almışlar, devletten ihaleler almışlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden 14 ihale almışlar. İşte şoförlük kursu vermişler. Davranış bilimi vermişler. İmaj, profesyonellik, hani böyle kurslar vardır ya, gelirsiniz dinlersiniz, böyle boş boş <laughs> konuşurlar. Hani kimse saygısı yapmak istemiyor. Keçi boynuzu gibi sadece yapılmış olmak için böyle kişisel gelişim adına bazıları cukkalasın, bazıları köşeyi dönsün diye yapılmış kurslar vardı. İşte o şirketlerden bir tanesiymiş bu. İhalelerden belediyeden 1,5 milyon, bu bilinen İstanbul Belediyesi, diğer AKP'li belediyeler ne kadar söğüşlediler, diğer devlet kurumları ne kadar söğüşlediler bilinmiyor. Bu sadece büyük ihtimal İstanbul Büyükşehir Belediyesi malum CHP'nin eline geçince bilgiler paylaşılmış. Bununla alakalı daha çok skandallar çıkabilir. Çünkü inanılmaz belediyeler bu tür paralar akıttı ve bunları bütün bu ihaleleri de milletvekiliyken almışlar. Aile şirketi Zehra Taşkesenlioğlu'nun Burdur İl Milli Eğitim Müdürü, daha önce Eskişehir Milli Eğitim Müdürüydü. Daha öncesinde de İstanbul Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Nesrin Kakırman. Bu da kardeşleri beraber kurdukları şirketlerle böyle ihaleler almışlar. Zehra Taşkesenlioğlu deyince Sedat Peker'in yayınladığı bir video var. Onu da ekrana verebiliriz. Biz daha önce hiç yayınlamamışız.
Sedat Peker'in yayınladığı bir video vardı. Kadının elinde bıçak, kocasına siz biraz dinleyebiliriz.
Yapmıyorum ben. Benim artık akıl sağlığım, ben artık sayenizde kendimde değilim. Değilim yani. Para kazanacaksınız diye beni yakıyorsunuz ya. Lanet olsun size de kazandığınız paraya da.
Lanet olsun, biz de lanet olsun diyoruz. Lanet olsun sizin kazandığınız paraya da. Görüntüleri çeken kocası, eğer videoyu ilk defa dinliyorsunuz, izliyorsunuz, Ünsal Ban zaten şu an çekişmeli bir boşanma davası var. Ünsal Ban da yurt dışına kaçarken yakalanmıştı dün Muğla Milas'a, Ankara'ya getirildi. Bu videoya erişim engeli getirilmiş. Özel hayatın, mahremiyetin ifşası olabilir. Kendisi de bir açıklama yapmıştı Zehra Taşkesenlioğlu'nun aile mahremiyetine ihlal edilmiş. İşte başörtülü milletvekili başı açık olarak yayınlanmış vesaire gibi tartışmalar oldu. <laughs> Yani ablacığım saçına maçına bakmadık, merak etme. Senin bu kaçırdığın, ailece kaçırdığınız paralarla ilgileniyoruz ki siz çok küçük bir halkasınız. Yani çok küçük hırsızlardansınız. Çok çok daha büyük hırsızlar var. Ama herkes düzeni kurmuş. SPK Başkanı abi, sermaye artırımla alakalı şirketler malum sermaye artırınca hisse satacaklar ve kasalarına ciddi bir gelir gelecek. İşte o gelir bir rant olduğu için SPK Başkanı, eski başkanına, abisine komisyon vermeden, onu görmeden şirketler sermayelerini arttıramıyorlar. Zor durumda bazı şirketlerin ciddi şekilde paraya ihtiyacı var. Bu sermaye arttırımı onlar için bir can simidi. Doğal olarak da ne kadar muhtaçlar bu işi yapma. O yüzden kucağa otur, hani malum bir laf var ya, kucağımıza oturacaklar. Aynen böyle şirketleri kucağa oturtmuşlar. Bir kişi şimdiye kadar bir Mina adlı bir iş adamı, bir iş kadını ifşaatlarda bulunuyor ama çok iş adamı büyük ihtimalle anlatacak bu rejim devrildikten sonra bu SPK başkanını çevirdikleri dolaplara. Başka bir hırsıza geçelim. Daha doğrusu hani daha doğru bir ifadeyi kullanalım. Başka bir hırsız şüphelisine geçelim. Süleyman Soylu'yla fotoğrafı olunca ben direkt hırsız olarak dedim. Belki habercilik dili olarak doğru değil ama bu Süleyman Soylu'yla fotoğrafı çekilen adamların bir nevi şey gibi yakında artık sabıka kaydı isterken şey diyecek. Süleyman Soylu'yla fotoğrafın var mı yok mu diye başvuru formlarına kutucuk koyacaklar ileride. Fatih Özer, şimdi görüntüler ekrana gelince, eski görüntüler ekrana gelince hatırlayacaksınız. Bu Thodex diye bir kripto para borsası vardı. Bu kripto paraları defalarca okudum. Hiç kafam basmıyor. Herhalde parayla turayla çok işimiz yok. Bitcoin falan defalarca okudum. Hiç anlamadım ama kripto para malum günümüzün çok önem verilen yatırım araçlarından bir tanesi. Sanal para bir nevi. USB'ye takıp gidiyorsunuz. İşte bu fotoğrafı gördüğünüz Fatih USB'de 150 milyon dolar kaçırdığı iddia edilmişti. Yatırımcıları kandırdığı iddia ediliyor. 2 milyon dolarla gittiği diyenler var. Çok değişik iddialar var ama 40 bin yıl hapis cezasıyla yargı. Sedat Peker bununla ilgili de ifşaatlarda bulunmuştu. Bu havaalanından kaçarken Süleyman Soylu ile bu işlerde ortak olduğu söylenmişti. Şimdi bu Süleyman Soylu ortaklık kısmını burada bir yere yazalım. Şimdi bağlayacağız bunu. Şu an Arnavutluk polisinin yayınladığı yakalanma görüntüleri herhalde kaldığı yerde sabah erken saatlerde yakalanmış. Biyometrik kontrollerden sonra bu şahsın Fatih Özer olduğu netlik kazanmış. Kırmızı bültenle aranıyordu. Şimdi buraya kadar gördüğünüz hep adli süreçler, kriminal olaylar, işte polisin baskını görüyoruz. Haberin en komik kısmını söyleyelim. Arnavutluk İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu arayarak bu adamı yakaladıklarını bildirmiş. Kimi kime bildiriyorsun, kimi kime şikayet ediyorsun misali. Şimdi malum herhalde af söylentileri var. Gel işte çok küçük, çok kısa süre cezaevinde kalır kurtulursun gibi. Belki bunlara haber uçurmuş olabilirler. Bir de yani bir hırsızın yaşayabileceği en iyi ülke Türkiye. Yani niye kaçarsın ki? Türkiye'ye gelmekten herhalde bütün hırsızlar mutludur. Bir hırsızın, bir uyuşturucu kaçakçısının kendisini en mutlu hissedeceği ülke Türkiye sayelerinde varank. Hangi Türkiye daha güçlü görüyorsun işte. Şimdi Fatih Altaylı'nın bugün yazısından bir ayrıntıyı sizlerle paylaşacağım. Çoğumuz sosyal medya kullanıcısı olduğumuz için belki zaman zaman yazılanlara cevap veriyorsunuzdur diyerek önemli bir uyarıda bulunalım. Şimdi köşe yazarlarından oluşan bir çete var. Avukatlarla beraber çalışıyorlar. Malum iktidara yakın köşe yazarları yargı ellerinde olduğu için mahkemeler bağlanmış. Birisinin tweetine nahoş bir şey yazdın. Hani hakaret küfür değil, dava açılması hiç mümkün değil. Ama oldu ki sizi dava ettiler. Mahkeme ellerinde, savcı hakim ellerinde. Size dava uzlaşmaya geliyor. Diyor ki senin hakkında dava açılmış işte 10.000 lira tazminat davası. Eğer uzlaşırsak 5.000'e bu işi kapatırız. Siz diyorsunuz, düşünüyorsunuz ki ya mahkeme bunlarda, her şey bunlarda. Bir de iktidarın köpeklerinden biriyle <laughs> muhatap olmuşum. Çok büyük ihtimalle ben bu davayı kaybedeceğim. Hadi 10.000 kaybetmektense uzlaşalım, 2.000'e 3.000'e bitirelim bu işi diye düşünüyorsunuz ve lanet olsun diye verip davayı kapatıyorsunuz. İşte siz bir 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 böyle onlar yüzlerce kişi olunca bu ciddi bir paraya tekabül ediyor. Fatih Altaylı işte ayda 300 bin kazananlardan bahsediyor. Bir yemekte bir avukat gelmiş, kendisine bu teklifte bulunmuş. Fatih Bey size hakaret eden adamlardan beraber bu paraları alalım diye Fatih Altaylı reddettiğini söylüyor. Ben çok nadir olarak dava açtığını iddia etmiş yazısında Fatih Altaylı. Ama bunu yapan, bu tezgahı kuranlar var. Bunlardan biri Nedim Şener biliyorsunuz. Nedim Şener var. Şu an ilk aklıma gelenlerden ama birçok iktidara yakın köşe yazarı, ünlü, ünsüz bu dümenle epey paralar kazanıyorlar. Bilginiz olsun diyelim. Tabii ki kimseye hakaret etmemeli ama bunlar yaş kuru herkesten, uçandan kaçandan para kovalıyor değerli izleyiciler. Bilginiz olsun. Bir sonraki yine savcılarla, hakimlerle devam edelim. Bu Timur Soykan, gazeteci, Halk TV'de de çok sık ekrana çıkıyor. Geçenlerde bir videosunda, bir söyleşide savcılardan bahsetmiş. İşte hangi savcılar? İşte uyuşturucu baronu savcılardan, İran ajanlarıyla ortak çalışan savcılardan, polislerden, uyuşturucu kuryesilerden bahsetmişti. Malumun ilanıydı. Daha önce defalarca haber olmuş konuları arka arkaya söyleyince birçok insan ilk defa daha derli toplu duyunca nasıl olur diye çok şaşırmıştı. Bizi yakından takip eden insanlar için çok şaşkınlık değil ama Türkiye'de bazı insanlar sonradan uyanıyor. Neyse işte o Timur Soykan ailesiyle Sarıyer'de yürürken yaşlı annesi, babası, kardeşi ve kendisi arabaya park edip gelirken iki serseri, şu an tweette bunu paylaşmış, arkadan gelip kardeşine saldırıyor. Kardeşi yere düşüyor. Kardeşini yumrukluyorlar. Daha sonra başka birisine saldırıyorlar. Gidiyorlar, geliyorlar. Neticede polis gelip bu saldırganları yakalıyor. Timur Soykan, biz şikayetçiyiz bunlardan. Aileme saldırdı. Annesi sinir krizlerine girmiş. Timur Soykan annesini yatıştırmaya uğraşıyor. Polisler diyor ki biz Tarabya Karakolu'na götüreceğiz. Orada şikayetçi olursunuz. Ama sonradan anlaşılıyor ki polisler bu saldırganları serbest bırakmışlar. Kardeşime saldırdılar ama polis serbest bıraktı diyor Timur Soykan. Daha önce savcılardan bahsetmiş. Şimdi polislerle tanışmış oldu. Timur Soykan çok hızlı bir Türkiye dersi alıyor. Savcıları gördü. Polisleri de bizzat yaşayarak görmüş. Ama çok üzülmesin. Neticede cemaat tasfiye oldu. Bir de işin güzel yanına baksın. Çok da dert etmesin. Değerli izleyiciler, bu cezaevlerine konulan anneler, hastalarla alakalı sıkıntılar hala devam ediyor. Şimdiki haberimiz 2 aylık bir anne Suriyeli, 2 aylık bebeği var. Terör örgütü üyeliğinden içeriye almışlar. Mezopotamya Haber Ajansı bu haberi geçmiş. Hani hangi terör örgütü üyeliği vesaire falan çok sorulu. Hiçbir önemi yok. Neticede deliller ne durumda ve bu anda gerçekten <laughs> bu tedbir, bu koruma tedbirleri uygulanmalı mı, içeriye atılmalı mı? Onunla alakalı avukatlar diyorlar ki bu davayı yakından takip edenler, dosyada hiçbir delil yok. Hiçbir somut şüphe dahi yok. Ama müvekkilimiz 5 yıldır İstanbul'da yaşıyor. Adresi belli. Buna rağmen 2 aylık çocuğuyla tutuklandı. 3 ve 4 yaşında başka çocuğu var. Bir de 2 aylık bebeği var. Yani nereden baksanız son 5 yılının çok uzun bir kısmı gebe olarak tamamlayan bu kadını terör örgütü üyesi diye hapse atmışlar. Her kesimden kim aynı mağduriyete maruz kalırsa bunları dile getirmeye çalışıyoruz biliyorsunuz TR724'te. Bu yüzden bu haberi de özellikle paylaşıyoruz. Suriyeli mülteci Reyhan Abdi 2 aylık bebeğiyle tutuklandı. Değerli izleyicilerimiz, son haberimize geçelim. Üniversite sınavsız üniversite gerçek oldu. İşin ironi kısmı nasıl diyeceksiniz? Şimdi Türkiye'deki üniversitelerin bazı kontenjanları var. Yabancı öğrenci kontenjanı. Türkiye işte ikili anlaşmalarla bazı ülkeleri Bazı ülkelerde yardımcı olmak, yardım etmek, bazı yabancı kontenjanlar veriyor. Orta Asya Cumhuriyetleri olabilir, Afrika ülkeleri olabilir, bazı Balkan ülkelerinde bu kontenjanları tanıyor. Ve bu kontenjanlar da sınavsız giriliyor. Yani YKS sınavıyla girilemiyor. Ama gelin görün ki <laughs> bu kontenjanlara bizim torpillerin çocukları alınmaya başlamış. CHP Milletvekili Sibel Özdemir bununla alakalı bir önerdi. Boğaziçi Üniversitesi'ne sınavsız öğrenciler alınmış bu şekilde. Çifte vatandaş, hani bu ülkelere ayrılan kontenjanlarla alakası yok. İşte malum şahısların çocukları bu şekilde giriyor iddiası var. Hatta iddianın şu kısmı da var. Malum E-Devlet'te isim değiştirme gibi bir imkan da oluşturulmuştu. Bu insanlar işte sırıtmasın diye normal Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ismiyle, yani Türk isimleriyle çok sırıtabilir. E-Devlet'ten isimlerini değiştirip bu şekilde üniversitelere girdikleri, sınavsız girdikleri torpilli çocuklarının iddia ediliyor. Bakalım soru önergesine hiçbir sonuç almayacak ama inşallah kendisi ve gazeteciler bunu araştırmaya devam eder deyip bugünkü nöbetçi editörü tamamlayalım. Tekrar 30 Ağustos bayramımızı kutluyoruz. Bütün bu ülke için hayatını veren şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle bir kez daha anıyoruz. Yarın Adem Yavuz Arslan sizlerle birlikte olacak. Nöbetçi editörü kaçırmayın. Ben de sabah tekrar Bülent Korucu'nun konuğu olacağım. Sabah programını sevdim. Vakti olanları bekleriz. Sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın.